Selam sevgili ikizler efendim, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım çok çok iyisinizdir. Her şey gönlünüze göre olur sevgili ikizler Burcu. Bugün sizlerle birlikte e, Katina açılımı yapacağız efendim. Bilmeyenleriniz için Katina aşk destesidir ve gerçekleri söyler efendim. Lütfen buranın altını çiziyorum. Kesinlikle gerçeklerden bahseder. E, o yüzden e, böyle bir ilişki açılımı yapmak istedim sizler için. Sizler de hazırsanız o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın. Hemen açılımımıza başlayalım. Siz değerli e, dostlarım için. Elbette ki abonelerime ve abone olacak olan bütün canlara niyetle efendim. Evet, açılımımıza başlayalım. Bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Evet, burası sizin ortak enerjiniz. İkinizin, karşı taraf ve sizin ortak enerjiniz, birbirinize karşı olan enerjiniz. Ve bu da sizin şu anda an itibariyle gündeminiz efendim sevgili ikizler. Şu anda gündeminizde neler var ona bakacağız. Karşı tarafla ilgili düşünceleriniz, karşı tarafla ilgili duygularınız. Kartlarım görünüyor mu bu arada? Aa, biraz daha böyle alayım. Çok pardon. Evet. Tamamdır. Ve karşı tarafla ilgili niyetiniz. Evet, burası sizin. Şimdi karşı tarafla ilgili mevcut enerjileri, gündemi şu anda karşı tarafın efendim. Sizinle ilgili düşünceleri, sizinle ilgili duyguları, sizinle ilgili niyeti ve bu ilişkide sonuç ne olur efendim? Sonuç kartıyla da buraya da sonuç alıyoruz. Evet, hadi bakalım. Hazırsanız hemen ortak enerjilerden başlayalım. Evet, iki tarafın ortak enerjileri şu anda bir tembellik hüküm sürüyor. Ee, sebepsizce hiçbir şeye itiraz, e, sebepsizce itiraz ediyorsunuz. Böyle her şeye bir itiraz ettiğiniz e, bir enerjidesiniz ve birbirinize karşı tembellik çalıştırıyorsunuz. Yani ne demek? Belki gitmek istiyorsunuz, git, e, gitmek istiyorsunuz ama gitmiyorsunuz. Yapmak istiyorsunuz ama yapmıyorsunuz gibi gibi efendim.
Ee, sevgili ikizler, aynı zamanda da bakın buluşmak istediğiniz enerjilerdesiniz. Buluşma, tanışma, e, yanında e, aynen. Eğer çevrenizde olumsuz e, durumlar yaşadıysanız reddedilme korkusu yaşadığınız için yaşananlardan dolayı karşı tarafta siz de efendim birbirinizden red almamak için tembellik enerjisi çalıştırıyorsunuz birbirinize dediği ortak enerjilerde. Hemen sizin gündeminizle devam edelim. Sizle başlayalım efendim. Evet, burada biraz e, hastalık yaşıyor olabilirsiniz. Şu anda hasta olabilirsiniz. Bazı kayıplar yaşamış olabilirsiniz. Ters giden bir e, süreçte olabilirsiniz. Hüsrana uğramış enerjiler e, var efendim burada. E, bakın, üçüncü kişi var burada, kötülük, art niyet, e, ara bozucu kişiler yüzünden acı çekiyor olabilirsiniz. Şu anda enerjileriniz İkizler Burcu, sizin gündeminiz bu şekilde geldi efendim. Art niyetli insanlarla imtihan ediliyor olabilirsiniz şu anda. Karşı tarafla ilgili düşüncelerinize baktığımda e, karşı tarafla ilgili gerçekten çok fazla dengesiz diyorsunuz. Yani ruhsal olarak hastalıklı bir insan, şizofreni derecesinde takıntılı bir insan diyorsunuz karşı tarafla ilgili. E, açık konuşmalar, hesaplaşma, yüzleşme istediğiniz e, durumlar da var efendim. Her şeye rağmen yarım olduğunuzu ve hesaplaşmak, yüzleşmek istediğiniz durumlar olduğunu da söylüyorsunuz düşüncelerinizde. Duygularınıza geldiğimde karşı tarafa efendim nankörlük, e, nankör, kinci, e, amacına ulaşabilmek için her şeyi yapabilir. Bakın karşı taraf baba olabilir e, ya da anne olabilir, çocukları varsa efendim. Karşı taraf e, bir otorite e, de sıkıntı yaşıyor olabilir. Belki ailesine karşı, belki çocuklarına karşı. E, ama e, o çok nankör, kinci bir insan dediğiniz durum var. Bu ilişkide ben eziyet çektim dediğiniz durum içerisindesiniz. Bakın düşünceler de böyle, duygular da böyle sevgili ikizler. Peki niyetinize baktığımda, evet artık benim kaybedecek hiçbir şeyim yok e, dediğiniz, kesinlikle karşı tarafı bitirdiğiniz enerjilerde görünüyorsunuz şu anda.
Çok aşırı kıskançlık e, söz konusu, kötü şüphe. Yani e, ne olursa olsun karşı taraf, hani derler ya, ağzıyla kuş bile tutsa şu anda size o şekilde gelse, e, düşüncelerinin, şüphelerinizin, kıskançlığının asla düzelmeyeceğini düşünüyorsunuz karşı tarafın. E, bu iş bitti dediğiniz e, durum içerisindesiniz. Niyetiniz bu yönde efendim ya da bitirmek istiyorsunuz. Lütfen durumunuza göre alın sevgili ikizler. Karşı tarafın gündemine geldiğimizde karşı taraf da e, hakkını alamadığından bahsediyor. Burada bir haksızlığa uğradığından, bunlarla alakalı uğraştığından bahsediyor gündeminde. E, aynı zamanda da aşkını çok yoğun hissettiğinden bahsediyor. Belki de size haksızlık yaptı. Bunun farkında efendim gündeminde. Artık aşkının karşılıklı olmadığını düşünüyor. Karşı tarafta size haksızlık yaptığını da düşünüyor olabilir. Mevcut enerjilerine baktık, daha çok sizi verdi sevgili e, dostlar. Düşüncelerine baktığımda karşı taraf e, evet sinsi, e, hilekar, e, birinden zarar e, görme, sinsi planlar. Yani şöyle bakın. Ee, karşı taraf yani siz e, artık ona şüpheyle yaklaştığınızdan bahsediyor. E, size her türlü hangi adımı atarsa atsın ona şüpheyle yaklaştığınızdan ve e, gardınızı aldığından bahsediyor efendim. Burada e, ona karşı çok soğuk olduğunuzdan, duygusuz olduğunuzdan bahsediyor. E, bu düş- düşünceleri bu yönde karşı tarafın ama e, sizin de analiz, e, analitik e, pardon e, analizi çok güzel yapabildiğinizi de düşünüyor aynı zamanda sizinle alakalı. Duygularına baktığımızda efendim, e, bakın duyguları sizin gerçekten çok iyi bir insan olduğunuzu, iyi niyetli olduğunuzu, tekrar sizden şans isteyeceğini, aslında sizin onun bereketli olduğundan e, bahsediyor. E, gerçekten ona her konuda destek verdiğinizden bahsediyor. O benim şansımdı, o benim gücümdü, gücümü ve şansı temsil ediyordu. Çok iyi niyetliydi diyor efendim. Bakın mevcut enerjilerinde ne vardı? Siz vardınız değil mi? Size haksızlık ettiğini söylemişti. Evet, size gerçekten duygularında çok iyi, e, bu ilişkide iyi olan tarafın, çok seven tarafın siz olduğunu söylüyor. E, duygularında geçmişten getirdiği bununla alakalı çok fazla üzülüyor. Size yaşattıklarından dolayı efendim. E, ve yeniden e, Acaba yeniden o yaşanan kötü durumları geride bırakabilirsek yeniden bu ilişkinin bir şans olur mu? Ya da olmasını istediği e, duygularda efendim karşı taraf size karşı. Niyetine baktığımda e, karşı taraf şu anda e, kendini çok yalnız hissediyor. İlk önce bunu söylemek istiyorum. Kendini bir yerlere kilitlemiş. E, ne yaparsam yapayım, aslında duygularında bu var ama e, ne yaparsam yapayım yeniden e, yeşertemeyeceğim. Umudunu yitirme efendim burada. Çünkü size yaşattıklarından dolayı e, umudunu da yitiriyor. O cesareti duygularında geliyor ama uygulama kısmında umudunu yitiriyor size adım atma konusunda. Çünkü yaşattıkları var efendim e, size karşı. Peki sonuca bakalım. Sonuç ne diyor efendim bu ilişkiyle alakalı? Evet. Bu ilişkiyle alakalı e, sorumluluklar e, alınacak gibi olabilir. Bazı yaratıcı e, yarı, bu ilişkiyle alakalı e, yaratılacak e, koşullar olabilir. Fakat e, karşı taraf biraz daha entrika içinde olabilir. E, burada entrikadan bahsediyor. Bu entrikalı haliyle gelirse diyor, e, yıkılmaya mahkum diyor bu ilişkinin sonucu. Evet, böyle yaparsam daha iyi olacak. Ee, bildiğini zannediyor. Hala e, ders almadıysa, evet böyle düşünüyor ama bunlardan ders almamız önemli, öyle değil mi arkadaşlar? Hala ders almadıysa bu ilişkinin sonucu bir çözüm bulunmayacağından bahsetti efendim bize. Evet, Katina e, ilişki açılımımız bu yöndeydi. Peki beni izleyen sevgili e, abonem ve abone olacak dostlarım için, yani sizin için efendim, e, Rumi'den mesaj almak istiyorum. Tam da bu açılımın üstüne kadehlerin üçlüsü geldi. Allah en kutsal yüce e, kadehinden tozlu toprağa güzelliğini e, akıttı. E, evet, bir kutlama e, yapacak olabilirsiniz. E, belki kendinizle alakalı bir kutlama olabilir bu, ya da böyle düğünde bir işte işle alakalı ortak bir yerde e, buluşacak olabilirsiniz. Öyle bir tesadüf e, olabilir efendim. E, sizinle alakalı ve e, burada daha çok size yeni bir başlangıç yapın dedi efendim Rumi. E, evet.
Daha çok e, bilgeliğinize güvenin, tecrübenize güvenin. E, kendinizle alakalı yeni bir başlangıç yapın dedi efendim Rumi sizlere e, sevgili e, dostlar. Evet, açılımımız bu yöndeydi. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız yeterli efendim. Kolektife şifa olsun. Başka açılımlarda görüşmek üzere sevgili İkizler Burcu.